Bizle uğurlayacaktır. E, Portekiz Dili Edebiyatı'ndan bir öğrenci var e, yanında. Freddy, Federico.
Ya yem ya makara yapıyorsunuz değil mi?
Hayır, gerçekten Portekiz Dili Edebiyatı'nda okuyor.
Türk bu adam ya makara. Ya yemezler ya, bırak artık ya.
Türk değil, Türk değil ya, Türk değil.
Ya ya bunların hepsi Türk ya, yemez. Bunun gülüşü bir kere Türk gülüşü ya.
Ah be abi.
Bunun üzerine ne ekleyeceksin?
Adam abi. Gerçekten Türk mü diyorsun?
Ya ele verdik yani, güldü bitirdi iş.
Peki adını söyleyeyim hakikaten.
Söyle. Yin.
Evren. Şu anda sağ tarafında Roberto Carlos, sol tarafında Alex var.
Neler oluyor? Ay inanamıyorum.
Evren, Alex'e sarılıyorsun şu anda.
Abi bir dakika ya. Bir dakika ya, bir dakika. Ya vallahi ya.
Arkadaşlar Evren Fenerbahçe'nin her maçını son yirmi senede ezbere biliyor.
Ya abi inanamıyorum ya. Aa.